Çıntarın dedi ortası çukur olur dedi. Zehirli olanın tepesi yüksek olur dedi.
Ama zehirlisi.
Ve şu anda yiyorum. Bir şey olmaz, merak etmeyin.
Ye bakayım.
Evet.
Çadırlarımız burada.
Bak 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 bak.
Aha burada da var.
Bak.
O ne? Çürük mü?
Hayır. Al.
Çıntar. Ay dur, durun abi durun.
Al. <laughs> Lan geçtiniz buradan, bir tane görmediniz be.
Oy, oy. Oğlum dur. Abi nasıl kamufle olmuş bunlar ya?
Yazıklar olsun size be.
Bakayım. Çıntar mı bu?
Bu biraz çıntar şey olmuş ama çıntar gibi.
Hüseyin abi. Çıntar. Of çok güzel. Göster bakayım bir. Evet arkadaşlar şurada var.
Esas oradakilere bak.
Kökünden keselim abi. Kökünden şey yapalım.
Bak kanka burada da var.
Şöyle al kanka dur. Şey yap, kökünden keselim.
Oğlum çıkmış zaten bu.
Oo orada esas
Çıkmış. Ha bakayım. Ana çıntar. Çıntar mantarı bunlar.
Bunu
Çürümüş mü?
çürümüş.
geç, bu kopmuş zaten bu.
Çürümüş. Dur kanka dur. Şey yap, şöyle elinle şey yap.
Sepet nerede abi?
Keseyim.
Tamam kes abi.
Al.
Oradan çıkar yine o.
Al kestim tamam. İnşallah çürümemiştir.
Bunlar çıntar değil bence ha. Bunlar çürümüş kardeşim.
Çürümüş ya o bitmiş.
Çıntar da çürümüş. Bu da mı çıntar?
Dur. Bak bak alttan böyle oldu mu etrafına bak işte devamı çıkar onun. Böyle öbek öbek olur da.
Şu Hüseyin abi. Şu da mı çürümüş acaba?
Bunların hepsi çürümüş ya. Birisi yolmuş bunları.
Bu sağlam gibi sapı ya.
Bu bir dakika.
Aç bakayım.
Kopar bakayım.
Tut bakayım kanka bir.
Abi şurada tazeler varmış Tolga.
Nasıl görmedim?
Bir dakika abi.
Dur abi bir dakika.
Bak şu senin bulduğun.
Dur abi dur dur dur. Bulmadık daha onu, bir dakika. <laughs> O güzel, taze gibi.
Evet bu. Yok lan şeye baksana kanka. Islanmış ondan mı acaba?
Kanka bak delikler varsa, bak delikler varsa kurtlanmış demek.
Ha?
At onu.
Aa, öyle mi diyorsun?
Evet teyzem söyledi. Evet arkadaşlar devam edelim.
Of şurada.
Aa burada da var lan. Burada da var bir tane.
Aha.
Anlamadığımız bir şey oldu. Kes bakayım. Sağlıklı mı?
Abi yağmur yemiş ya.
Arkadaşlar bunu yeni öğrendim ben. Delik varsa eğer kurtlu oluyor.
Çıkar bakayım. Abi herhalde bu da çürümüş kanka ya.
Çürümüş gibi.
Çürük değil mi?
Bunlar nasıl? Bunlar iyi la.
Bana taze gibi gözüküyor.
Bakayım bakayım.
Bak.
Ha, bu çıntar mı bu peki?
Taze mi?
Abi hepsi aynı cins bunlar ya.
Arkadaşlar şöyle mantar topluyoruz.
Taze ya bu tam tazeymiş.
Şu taze. Ama çıntar mı bunlar? Bir de o var.
Ha bu ne?
Bunları soracağız da.
Ha.
Ama o zehirli. Zehirli o. Zehirli mantar.
<laughs>
Bu tam çıntar işte.
Bu çıntar. Şey.
O tam çıntar o.
Tam çıntar.
Zehirli diyor. O işte olay.
Bunlar ama zehirli olabilir ha.
Ha?
Bunlar çıntar değil bence. <laughs>
<laughs> Bunlar abi bir yesene. <laughs>
Götürelim abi, belki çıntardır, sorarız ya.
Bu çıntar bak.
O çıntar. Harbi çıntar. Bak bak.
Şunlar. Bu ne lan bu?
Böyle olacak işte, bak bak.
<laughs> Bu çıntar abi, bu çıntar.
Bak böyle olacak. Bak abi. Bu çıntar.
Topladık ya.
Ya bu da böyle oluyor ya. Onlar da oluyor da.
Arkadaşlar bunlar biraz çıntara benzeyen çürük bunlar aynen.
Bu çürümüş mü bunlar?
At gitsin abi. Şu kalabilir bak.
Şunu kalsın, onu kalır.
O kal. Sorarız abi.
Sana bir şey diyeyim mi? Çıntara benzeyen zehirli versiyonu olabilir bu.
Var bir tane şey, zeytin mantarı.
Ya bence bunlar da çıntar da neyse.
Boş ver ya.
Bana, ben köylümle beraber topladım bunu da, bana dediği ne biliyor musun? Çıntarın dedi ortası çukur olur dedi. Zehirli olanın tepesi yüksek olur dedi.
Allah Allah. Bakayım bir.
Hah, al. <laughs>
Ya o
O.
Tepesi yüksek.
Diğerine bakayım.
benziyor da böyle.
Ha ortası.
Bunda tepe oluşur diyor yani.
Ha.
Evet evet bak.
Çıntar <laughs> çukur aynen doğru.
Bu zehirli o zaman aga.
<laughs>
Yine götürelim de.
Kanka yersin bir tadına bakarsın, olmaz mı?
Ben çıntarcı oldum zaten.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar. Balıkçılar şu anda mantar peşinde.
Ölürsek hakkınızı helal edin.
<laughs>
<laughs>
Bu videoyu izliyorsanız arkadaşlar, geçen videomda da söyledim.
Abi gördün mü?
Ne?
Ölmedik demektir.
Ha onlar elleme.
Beyazları gördün mü?
Onlar...
Arkadaşlar zehirli mantar toz atıyor. <laughs>
Bak. Nasıl toz attı? Oha! Harbi toz atıyor ha.
Lan zehirleme bizi. Bir tane daha bulduk. Orayı göster kanka çıntarı. O da çıntar değil mi?
Kanka çıntar olmayabilir bu.
<laughs> Tepeleri yüksek. <laughs>
<laughs> Aynen. Deneyeceğiz bakalım.
Bu tepeleri yüksek biz yemesek mi ne yapsak lan?
Ben soracağım onları. Sormadan yemem.
Arkadaşlar Koray kültür mantarı diyor.
Yok ya, onu koparmış koymuş adam ya.
Kanka göstersene bir. Bakayım. Arkadaşlar bakın bu mantar direkt ben zehirliyim diyor.
Arkadaşlar bu bildiğiniz kültür mantarı. Kilosu 10 liraya satılanlardan. Ve şu anda yiyorum.
Ama zehirlisi.
Bir şey olmaz, merak etmeyin.
Ye bakayım. <laughs>
Kimse de demiyor dur yapma falan. <laughs> İçine giriyordu.
Mantarcılar çalışıyor ya. Allah Allah. Yazılı. Katil pipet. Affetmedi yine aldı arkadaşlar. Kanka. Gördün mü?
Abi tam ya.
Katil pipet. Evet görüyorsunuz arkadaşlar Sedef. Ava devam. Dur oğlum. Dur.
Arkadaşlar tam önümde oynak oldu. Şimdi bombardoyla katil pipeti oraya sallayacağım. Birazcık açıktaydı ama olsun. Gittiği kadar artık. Balıklar giriyor giriyor çıkıyor. Aldı be. Koray gel. Huu. Evet arkadaşlar. Lan dur. İlk baraküdamız geldi. Sağlam oturmuş iğneler. 3 iğne birden oturmuş. Şöyle baksanıza, 3 iğne birden. Evet. Çadırlarımız burada. Koray'ın çadırı. Çöp kovamız var. Benim çadırım, yağmurluğum. Oltalarım. Şimdi çantam, telliğim var.
Su al su.
Topladığımız mantarlar burada.
Suyumuz.
Gördüğünüz gibi.
Bunu değiştir istersen hocam. Hı, yeter mi bize bu?
Hüseyin abilerin devasa çadırı. Hüseyin abi. <laughs> Göster oltaları.
Günaydın.
<laughs> Evet, Hüseyin abimiz.
Bir akşam suyu yapacağız.
Akşam su yapacağız. Abi havluyu falan da asmışsın.
Aynen.
Vallahi.
Kampçının hali böyle.
<laughs> Yeni uyandı arkadaşlar, sesi o yüzden. Tavuk pişirip sonra
Üstüne de bir kestane yaparız artık köz.
<laughs> balık tutar mıyız abi sence?
İnşallah tutacağız.
Baraküda değil mi?
Baba kobra.
<laughs> Dallarımız burada. Kurumuş ağaç dalları. Bunları arkadaşlar köz olarak kullanacağız.
Evet, oltalarımla beraber Mera'ya doğru geçiyorum arkadaşlar. Bugün şöyle bir şey yapacağım sizler için. Hava kararmadan önce spinde kullandığım aksiyonları, balığın yani sahtenin türüne göre nasıl bir aksiyon veriyorum, nasıl bir çekim hızı yapıyorum, onları yapacağım. Gece çekimleri olarak da eğer baraküda alırsam feneri açıp kafa lambamı kafama takıp baraküdaları da izleteceğim size.
Aşil Aşil aynen Aşil.
Aşil, Aşil, ne yapıyorsun?
Ömür'ün köpeği ya, tamam bildik. Aşil.
Aşil, Aşil.
Sarın öyle yapma, o köpek çok eğitimli köpek.
Çok şey o.
Çok eğitimli, yapma. Böyle.
<laughs> Aşil.
Özge öyle yapma.
Var ya, kediden daha şey, kediden daha zararsız, ciddi söylüyorum.
Aynen.
Doberman ama inanılmaz eğitimli, uslu bir köpek. Gerçekten oyuncul. Daha zaten 6 aylık. Geçerken onu da gördünüz zaten. Oh. Kazasız belasız indik arkadaşlar. Neyse ki.
Evet arkadaşlar, meradayız. Şimdi size hava kararmadan aksiyonları nasıl verdiğimi göstereceğim arkadaşlar. Baraküda avında kullandığım sahtelerin birazcık özelliklerinden bahsedeceğim. Biraz da zaten aksiyon kısmına geçeceğiz. Aksiyon kısmında atışımı, işte jerk hareketlerimi, nasıl sardığımı, yavaş mı hızlı mı onları göstereceğim. Öncelikle şu anda gösterdiğim 140 LS Molix Flying Chart, yani limon renk altı turuncu sahtemi, jerk sahtesi arkadaşlar. Bu elimde gördüğünüz jerk sahtesini jerk vererek çekiyorum. Bazen 3 sarımda bir jerk veriyorum. Bazen 5 sarımda bir, bazen jerk veriyorum, hafifçe sarıyorum. Jerk veriyorum, hafifçe sarıyorum. Onları birazdan detaylı olarak göreceğiz. Yine baraküda avlarında verimli olduğum sahtelerin krallarından Audes 130 modellerini, bunlar da Molix'in gördüğünüz gibi. Bunlar genellikle 1-1,5 metre aşağıdan geliyor. Bu sahtenin özelliği çok ilginçtir ki bakın kafası çok büyük, kuyruk kısmına doğru inceliyor arkadaşlar. Şöyle. Bu sahteyi ben genelde balıkları ağır sarımda alıyorum. Yani ağır ağır sararken aheste aheste bazen 5 sarımda bir jerk veriyorum hafif hafif. Ama genellikle balıklarımı bu sahteyi attığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi ağır sarımda alıyorum. Ve en çok kullandığım favorilerimden yine son zamanlarda trofe baraküdaları yakaladığım 180 LS Molix'in 18 santimlik modelleriyle gerçekten inanılmaz verim alıyorum. Düz sarım yapmıyorum. Bazen hani hızlı hızlı sarıyorum ama genelde jerk veriyorum. Blue Sardine gündüz modelim. Bunu genelde şimdi atacağım arkadaşlar. Gold Candy var. Gökkuşağı tarzı. Gökkuşağı rengi. Bunu da hava kararmaya yakın atacağım. Gece kullandığım yine Gold Sardine 18 santimlik jerk sahtesi. Yine benim favorilerimden, bu yılın gerçekten benim için efsane sahtelerinden birisi Ghost Candy 18 santimlik. Bunu da sert şekilde jerk vererek sarıyorum arkadaşlar. Şimdi jerk videosuna geçiyoruz. 180 LS 18 santimlik jerk sahtesine jerk verişini gösteriyorum. 30 gram olduğu için bayağı ileri gidiyor. Suya düştükten sonra makinemi kapatıp bir yandan jerk veriyorum, bir yandan yavaşça sarıyorum.
A4 130 modellerini de şöyle sarıyorum. Aman dikkatli olayım, suya düşmeyelim. Suya düştükten sonra ağır sarımlarla çok ağır sarıyorum. Arada bir 5 sarımda bir jerk verebilirim. Çünkü bu sahtenin çok jerk verilmeye ihtiyacı yok. Yalpa yapa yapa geldiği için baraküda gerçekten affetmiyor arkadaşlar. Yeter ki görsün. Herhangi bir jerk vermeden çoğu zaman yakalıyorum. Ama jerk verdiğimde de yakaladığım oldu tabi. Hava kararmadan CCM dediğim şöyle birazcık suyun dibine indirip onunla avlanacağım. Ağır takımımla. Belki büyük boy işte baraküdalar, işte kuzu, sinarit vesaire o tarz balıklar çok seviyor. O yüzden bu sahteyi ağır takımımla dibe indirip çekeceğim. Spin takımım aşağıda zaten. Merayı suyu tarayacağım dibine. Haydi bize rast gelsin. Birazcık indikten sonra şöyle jerk veriyorum. Jig gibi jerk verebiliyorum arkadaşlar buna. Kolyoz modelini taktım. Oturdum şu anda. Aldı. Hüseyin abi aldı. Arkadaşlar aksiyondayken aldı. Aldı. İnşallah kaçmaz. Lan bıraktı be. Yok geliyor. Geliyor. Bu ne ya? Bu ne lan? Arkadaşlar. CCM ile aldım. Kaçtı mı? Kaçtı ya. Kaçtı. Vallahi kaçtı Hüseyin abi. Kaçtı ya.
Yapma ya.
Vallahi. Gördün mü?
Kaçtı, iğnesinden kaçırdım ya. Of. Arkadaşlar kaçırdım ya. Açmamıştı iğneleri. Büyük baraküda ya da şeydi, kuzuydu.
Yapma ya, at aynı sol taraflarda onu.
Arkadaşlar aksiyondayken kamera da açıktı ya. Arkadaşlar aldım. Aldım Hüseyin abi. Evet. Gördüğünüz gibi dostlar. Dur oğlum. Hı. Balık çok hırçın. Sadece bu güzelliği aldım. Hüseyin abi de bir tane yakaladı. Avı bitirdik. Gördüğünüz üzere iki balık alarak bugünü noktaladık. Güzel baraküdalar. Birazdan birini Hüseyin abi yakaladı, birini ben yakaladım bu arada. Önceki izlediğiniz baraküdalar bir önceki günün videosuydu. Birazdan közde odun ateşinde tavuk pişirmeye gideceğiz. Onun da yapılışını nasıl yaptığımızı sizlere göstereceğim. Tüm o videolara rast gelsin. Umarım aksiyon videosu, nasıl aksiyon verdiğim, nasıl yakaladığım, onlar işinize yaramıştır. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşeceğiz zaten. Hüseyin abi odun ateşinde tavukları pişirecek birazdan. <laughs>
Benim ateş alsın ya.
Patlıcanla kırmızı biberleri yatırdık. Hüseyin abi soslarını fena yaptın ha. Reis yapıyorsun bir sporu ya. Avcalıyor mu? Ya zeytinyağıyla falan mı yapacaksın abi avcanı? Yoksa normal yağıyla mı? Zeytinyağıyla yap.
İsterseniz yaparız.
Tamam. Hadi bakalım. Közlerimiz tamam. Birazdan soyuş versiyonuna geçeceğiz. Odunlar da iyice köz olmuş. Evet, közde patlıcanı yaptıktan sonra böyle soyuyoruz. Bunu şimdi salata gibi yiyeceğiz değil mi yenge? Böyle şeyle. Bu adam işi biliyor ya. Hem baraküda yakalıyor, hem <laughs> yemek yapıyor. Tavuklarımız gerçekten Yarın da balık yapacağız. Evet arkadaşlar, ekmeklerimizi fırının içine koyduk. Adnan abimiz kapatıyor. <laughs> Çılgın Adnan abi. Fırından ekmeklerimizi çıkardım. Getirdim. Gerçekten harika bir sofra.
Tolga.
Benimki hangisi? Ha, şey mi?
Evet.
Evet.
Sen bir tabak daha yok, bizimki bu.
Yok biz ortalıkta.
O emin misin Hüseyin abi?
Evet yeriz.
Koraycığım afiyet olsun.
Sağ ol canım.
Hüseyin abicim afiyet olsun.
Afiyet olsun oğlum.
Güzel bir salata.
Oh, ekmek de fırından çıktı.
Normal salata nasıl? Ekmekler? Of. Gerçekten harika. Kolalarımızı doldur Koraycığım şuradan. Sana bardaklar da vereyim. Yenge sen sana küçük küçük ancak küçük bardak değil de orta bardak. Şöyle videoyu burada bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>
Hoşça kalın.
Koray, Hüseyin abi.